Evet, herkese selamlar. Bugün 27 Ekim 2024, saatlerimiz 2.30, yani 14.30. Forza Horizon 5'i indirdim. Paraya kıydım sonunda. Çünkü Forza Horizon 4'ten sıkıldım. 5'i bir deneyelim dedim. 32 dolara Steam'den indirdim. İşte şeyle çarparsınız. Takma içim dedim. Takma isimler var. Burada isim seçeceğiz. Ne diyelim? Doktor köpek, bak köpek, Dragon, Drake, Davis. İlk defa şu an oynuyorum. Yani hiçbir video falan izlemedim. Board ne lan? Abi isim ne olsun ya? Turbo iyi mi? Turbo sıkıntı. İsim ne diyek? Ne diyek? İsim, takma adlar. İsimler. İsimlerden gidelim ya. Angus. Angus ne lan? Sığır cinsi. War var mı? War. Battle ya da Battle. Battle, Wayne, Max Payne gibi, Max Wayne, Violet var, Walter var. Zoe var. Travis, Stephen. Acı Battle var mı? Battle. Battle yok. War da yok. Barbara, Battle. Abi bunu kendimiz girsek olmuyor mu ya? Allah Allah. Takma isimler başka yok mu? Carter, Cat, Hero. Hero diyelim ya hadi. Alarm üstünden dilediğiniz zaman değiştirirsiniz. Tamam. Evet, bilgisayar için optimize ediliyor diyor. Kendisi optimize ediyor işte. Bakalım ne kadar sürecek optimizasyon. Oo, bayağı sürecek. Tabii biz ayarlamadık şeyden, ayarlardan. Zaten burayı ben geçerim. Birden %100 olacak. Bak şimdi. Ne diyor burada? Optimize oldu da. Oğlum kontrolcüyü kullanamıyoruz mu? Yine benim 4'te oynadığım şeyle yapıyoruz. Evet, tamam. Herhalde optimize etti. Tamam, güzel. Xbox Game Studios yazısını gördük. A Playground Games Adventure. Uçaktan geliyoruz. Yine bir senaryo var. Atlayamıyoruz mu? Yaz mı başladık? Hiç yaza da benzer. Oo, grafiklere bak. Güzel bir gitar çalınması.
Home. The most beautiful place on earth, where everyone is welcome.
Yuva. Home. Dünyanın en güzel yeri. Evet. Oo, süper. Görüntü güzel abi. Görüntü inşallah oyun içinde de böyledir. Horizon Festival Mexico diyor.
Together, we can explore the wonder and beauty of Mexico.
Arkadaşım bir adada geçiyor diyordu. Yani böyle çöl gibi bir o Aztekler.
Umarım telife girmez şu müzik.
Experience true freedom.
Gerçek özgürlüğü tecrübe et. Edelim bakalım.
Feel alive.
Cap canlı hisset. Ramiro'dan şeyler, inciler diyelim.
Let's go together as friends and family.
Dostlar ve aile olarak. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Hadi lan.
You may, my friend, one thing I have learned chasing the horizon.
Bu 2021'de çıkmış bir oyun. Yeni gibi şey yapıyorlar.
Sometimes you just have to let go and enjoy the ride.
Bahsini geçiriyorlar. Sürekli oynanan bir oyun olduğu için. Yani ben Horizon 4'ü de yakın bir tarihte sanıyordum. Yakın değilmiş. Bunu yeni çıktı sanıyordum. 2021 yani 3-4 yıl oluyor. 3 yıl oluyor. Ne diyor Horizon? Atladık mı lan? Xbox kontrolcüsü olmadığı için A, B, C nerede bilmiyorum. Bende X, Y, B, A var. Oo. Evet, pub sıcakmış gibi düşür. Ne? Oo, lavlara bak. Ohanza. Hacı lavlara bak. Pompei'ye geldik abi. Tamam, düşür düşür düşür, tamam. Tamam mı? Kontrol bizde mi? Güzel. Kontrol
Bienvenidos a Mexico!
yine kontroller aynı. Kamera kontrolleri. Şu şeyi bir değiştireceğim ben ya. Ayarlar, müzik, müziği kes. Ses, oyun ana ses düzeyi, araç sesi, lastik, konuşma, radyo sesi kapat. GPS açık, yol notları tamam açık olsun. Tamam. İyi mi? Kapat, kaydet ve devam et. Tamam mı abi? Radyo istemiyoruz çünkü telife takılabilir. Güzel. Güzel. Şey de aynı. Korna da aynı. Klakson.
See you on the other side!
Vay vay vay. Ne lan bu araç? Aracın ne olduğunu anlamadım. Geri sarma yine var. Geri yaprak sarma, dolma. O aracın Brank Betcom ne yazıyor lan orada? Bronco. Bronco tamam. Bir araç geçti önümüzden. Baja parkuruna ulaşın diyor. Ulaşalım bakalım.
Follow that car! Trust me!
Tamam lan kes. Tamam, şuradan gitmek için Trask'ın güven bana. Oo vay vay, şöyle bir görüntü alırız. Kapak alamadık. Kapak fotosu. Görüntüde bir bokluk oldu az önce gördünüz. Arkadaşın dediği böyle bir çöl gibi bir yerde geçiyor dedi buralar herhalde. Bilmiyorum, belki şeyde de öyledir oyun içinde. Şu an şöyle bir görüntü alırız. Yani biraz sıkıntı var. Geri kamera, ön kamera, arka kamerada. Oğlum sen hayırdır lan? Sen kimsin?
There might be a little bit of traffic ahead.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Bak oyunun başında geçerim.
Watch out for that.
Allah uçacağız. Hadi yallah. Uçma yokmuş gerçi. Var var uçma. Uçma var şöyle. Of of of. Şöyle bir sinematik. Oradan buraya katılıyoruz. Evet.
Al uçak gidiyor tek. Uçakta mı kullanacaksınız bana GTA gibi?
Making new friends, eh? You go enjoy yourself. I have to go make another delivery.
Şöyle 10-15 bölümde bundan yaparız. Bilmiyorum, sarmasına bağlı. Dolmasına bağlı. Bir o anasını satayım ya.
Drop zone approaching!
Kumda evet.
Lovely day for a drive!
Tierra Prospera diyor. Oy oy oy. Corvette mi lan bu? Hacı Corvette mi bu? Corvette herhalde ya. Tam göremedim. Dönünce tam arabayı almıyor. Ya görüntülerde pek bir fark yok söyleyeyim. Sanki şey daha iyi ya. Dördüncüsü. 4 daha iyi gibi geldi bana. Araç fizikleri, araç fizikleri, grafikleri güzel de. Oynanış aynı 4'le. Lan oğlum etraf burada daha boktan gibi.
Okay! There's no other way around! You've got to go through it!
Oğlum beni bir çevirin lan. Allah rızası için çevir lan. Allah belanı versin. Dediğim gibi araç grafikleri güzel. Etraf, atmosfer falan biraz garip geldi. Sanki biraz kalitesi düşmüş gibi. Kum fırtınası dediği buydu herhalde. Tam Corvette'miş bizim araç.
Through the eye of the storm!
Chevrolet Corvette. Belki de grafik biraz daha yüksektir. Benim bilgisayara göre, optimize ettiğine göre biraz düşürmüş olabilir. Evet, çok konuşuyorum yine. Kum fırtınasından nereye geldik? Kara mı geldik? Kara mı geldik? Nereye atacaksın?
Okay, on my mark. 5, 4,
Al işte şey.
4 now, that's fine.
Ormanda. Oo, flamingolar. Flamenco.
This could get a little rough.
Tamam, bırak beni, bırak. Tamam. Ağaca çakıldık. La Selva diye bir yermiş. District. Porsche. Oo.
Touchdown! Not even a scratch.
Tamam, şu görüntü şey işte ya.
The jungle awaits!
Bildiğin 4. Dördüncüsü. Oo, su grafiğine bak. Ha, pek bir fark yok söyleyeyim ben size.
Flamingos!
Gerçekten mi? Ben turna kuşu sandım. Allı turna flamingonun Anadolu'daki ismidir. Bilmiyorsanız öğrenin. Ya, araçta yine çamur detayları yok bak. Araçta yine çamur detayları yok. Ağaca bindirdik. Ağacı da kırdık. Aferin. Şu şeylerde falan paça, etek kısımlarında çamur detayı olması lazım. Yine yok. Bu şeyde de yoktu. 4'te de yoktu. Neyse, devam edelim. Yeni araçlar, yeni stage, yarışlar, yeni bir yer. Birçok oyunun mantığı böyledir, bilirsiniz. Futbol oyunları gibi düşünün. Her yıl çıkar ama yani bir iki şey vardır. Değişiklik vardır. Geri hepsi aynı şey gitti.
Az Porsche'u beğendim ha, 911 midir? Ne oldu lan, depeden araba indi. Seni de bir şeyle attılar lan. Helikopterle. Uçakla. Her tarafın çamur olması lazımdı. Çamur falan yok.
I'll swing back round and guide you through the bridge.
Ön cama suyun gelmesi lazım. Orada su da yok. Şeyden geçerken, nehirden. Bak bak, hiç çamur detayı yok. Allah seni. Belki benim bilgisayara göre optimize etmesinden dolayı böyle oluyor olabilir. Benim bilgisayar pek iyi değil.
¡Qué maravilla! You're not gonna believe your eyes when you see this. Keep going.
Vallahi uçuyoruz. Sıkı tutunun. Geri niye saralım oğlum? Manyak mısın? Zaten o sarmayı şey yapamadım. Anlayamadım. Vay vay, çok güzel bir sinematik. Azteklere geldik herhalde. Aztek Meksika'da mıydı? Neydi? Herhalde Meksika'daydı. Horizon otobanı. Bayağı Kaliforniya. At abi at, çölde geçiyor at. Bu ne?
This is the final drop. The whole festival is waiting.
Tamam, son. Kurtulacağız, yeter.
Go, go, go!
Geri geri gidecek tabi. O araç ne? Acı Mercedes. Merco. Oğlum ne yaptınız Merco? Ne oldu lan? Aa, şey düşüyor abi. Görüntü ayarları şey düşüyor. Görüntü ve oynanış. Şey düşüyor. Bellek düşüyor ya. Ne yapalım? Devam.
What do you say? First to the festival wins?
Abi başka hiçbir uygulama yok. Şey var sadece, OBS açık.
Vámonos!
Abi benim bilgisayar sıkıntı. Görüntü belleği düşürdü. Ya benim görüntü 32 GB mıydı?
Horizon, this is Mexico.
Neydi? Herhalde 32 GB'tı. 16 da olabilir, tam emin değilim.
We've already had cars falling out of the sky, but all eyes are on the superstar making their way to the festival right now.
Lan bileydim şey yapmazdım ha. Şu içine bir bakın. Oo, direksiyona bak. 330'dayız şu an. Kilometre bu arada, mil değil. Video belleği azalıyor ya. Neyse onu biraz düşürürüz bir sonraki videoya.
If you've just arrived at Horizon Mexico, then you are in for a treat, my friends.
Bir OBS açık, başka bir program açık değil.
Get ready for the biggest Horizon adventure of your life.
Bir de bu oyun açık işte. Oğlum ben geçerim lan seni. Sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum. Sen hayırdır. Ne oldu?
Did you hear that?
Oğlum optimize ettin de niye?
Well, that is the last inbound cargo flight racing neck and neck with an AMG 1.
Yani ne bokma optimize ettin o zaman? Saçma sapan ya. Biraz daha düşüreydim bari. 450, 350 yapacak neredeyse namussuz ya.
So strap yourselves in, Horizon I've seen this driver before, and trust me, they know how to make an entrance.
Böyle bir araç yok abi. Ya kullandığım en iyi araç diyebilirim şeyde, yarış oyunlarında. Tamam mı? Güzel.
Oh, yeah. Well, that was day one of our Mexican Fiesta party, people, and we are just getting started.
Evet, festival alanına geldik Meksiko'da.
Please welcome our #1 superstar to Horizon Mexico.
New Mexico. Evet. Böyle giriş videosu gibi mi yapalım? Yarış yapalım mı yapmayalım mı bilmiyorum. Zaten bellek doluyor. Neyse, karakteri seçelim. Oyunu bitirelim. Şöyle dipimize benzeyen bir şey yapalım.
This is a real fiesta ball, mis amigos.
Bize benzeyen. Oğlum bize benzeyen de biri yok. Allah Allah.
Got one of the best in the history of the festival. You just
Oğlum şurada Cristiano Ronaldo. Benim 4'teki şey şu tipe benziyordu.
wait and see.
Hadi bu olsun. Saç nasıl olsun saç? Şöyle uzun değil de kısa yapalım saçı. Hadi şu olsun, ne yapalım ya. Saç rengini siyah yapalım.
Coming in hot. Any second now.
Protez mi? Ampute. Ampute yap, normal yapalım ya. Protez yok. Ne bu? Sağ işitme cihazı. Allah Allah. Grafik belleğe doluyor yalnız. Ona bir çözüm lazım. Şu araca bayıldım yalnız ya. Mercedes'in hangi modeli?
Please give it up for Hero!
Ona bir bakacağım sonra. Evet, Scott. Kahraman geldi diyor. Aynı araçtan mı bu? Yok. Bakayım. Araçlar o kadar özel ki şeyle götürüyorlar. Evet, araç seçeceğiz. Bronco, dediğim gibi Bronco'muş. Ford Bronco. Toyota Supra var. Hangisini alalım? Toyota Supra mı alalım? Hadi Stingray olsun ya. Biraz daha hızlı diye tahmin ediyorum bunu.
Can't go wrong with a Corvette.
Şeyden. Supra'dan. Cupra. Supra. Dediğim gibi araç grafikleri güzel olmuş. Yani daha performanslı bir şeyde. Bilgisayarda daha güzel görünür bu.
It's gotta be the Corvette. Great. How about a personalized number plate?
Ne yazalım? Neydi öncekinde? T nerede? Abi. E.
SH yapacağım, bitireceğim. TR yapayım bunda. T yapayım sadece. Evet, çok güzel oldu. Kabul et. Tamam.
I'll get the rest of your cars to the garage. Gives me a little more time to
Plakamızı da çaktığımıza göre devam edebiliriz. Güzel. Evet, 20 dakika falan oldu.
Hey, hero.
O yine harita.
Talk about making an entrance.
Bir yarış yapacağım.
I know you've just arrived, but our first showcase is ready to roll.
Giriş gibi bir şey olsun.
We just need our superstar.
Oraya mı gideceğiz? Tamam, gidelim. Bir yarış yapayım. Sonra videoyu bitireceğim. Gösteri yarışı diyor.
Hope you're ready for this.
Direkt oraya geldik herhalde.
Oh, I am ready.
Abi hiçbir şey açık değil, söyleyeyim.
I'll be there soon.
2.6 kilometre diyor. Asistanlar falan açık değil.
What is up, everybody? Scott Tyler here on the one and only Base Arena. The Horizon Festival has landed, and oh my, do we have big plans.
Abi burada da sağda şey yol. Yani 4'e alıştık. Burada da bayağı soldan gideceğiz.
But first, our superstar is here, and he is making his way to our brand new showcase event.
Bayağı bir süre. Kazalar kaçınılmaz olacak.
Ready for On a Wing and a Prayer, amigo?
Orada niye böyle bir değişiklik yaptılar anlamadım, bilmiyorum.
You bet. What's that? Yes, yes, yes.
Ya tabii şehir olarak değiştiği için.
Okay, Horizon, big news.
Sağdan akan bir yer Meksika.
I gotta go, like, right now. <laughs>
Hayır hayır, daha yeni aldık lan arabayı, cızık duruyorsun hemen.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Şu yarışı yapıp videoyu bitireceğim. Hoş geldin şeyi gibi bir şey olacak bu. Tamam, direkt katıldı. Şey yapmadı. Enter'a basmadı. Evet, yolla bakalım. Evet, çok az bir umutla. Evet.
I'm not completely sure what your next showcase opponent is planning.
Zorluk ayarlarına bakalım mı? Ya da direkt otomatik ayarla bir deneyeceğim.
Set
Sierra mı lan bu?
This is Scotty Tyler broadcasting to you live from a plane.
Ulan araçla mı yarışacağız?
This time we are throwing everything we have got at this superstar.
Araç diyorum ya, şey uçakla.
Let's get it. Pilot, there's a temple on the runway. Temple on the runway!
Abi herhalde yok, oraya girmeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Tamam. Şu elemandan önce mi varmaya çalışacağım? Oo, fena döndüm ha. Evet, adam bizden önde.
Ulan geçmenin imkanı var mı lan hava aracını? Manyak mısınız siz? Nasıl bir umuttur bu? Çok az bir umutla dediğinden yana anlamalıydım. Oradan dönecek de.
Fans at the stadium going wild!
Hadi oğlum hadi yaparsın hadi.
Yes! What's it gonna take to beat this superstar?
Yaparsın kardeş hadi.
Let's see what else you got.
O Mercedes'i verseydi var ya kesin yapardım. %100 yapardım. Bu 330'a çıktığını düşünsenize. Gaz hiç kesmiyorum hadi.
Hey, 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 the cargo doors are opening. You want me to shut this? Oh, that was the plan?
Oğlum motorcu attı ya, görüyor musun?
Touchdown! Go Team Motorcycle!
Vay şerefsiz vay. Önceden atsaydın ya.
Now it's a race, Horizon. Superstar.
Açık sanıyorum. Araba paramparça oldu yalnız. Ya motorcuların gidebileceği yer zaten buralar. Ben ne yapayım? Boyuna bomba gibi şey atıyor lan adam. Motorcu atıyor. Hadi oğlum hadi yaparsın hadi. Hadi umutluyum hadi. Düştü lan. Geri zekalı fena çarptı. Mal. Allah'ın malı. Hadi hadi yaparsın hadi. İnandım hadi. %40'lık bir yer kaldı. Oğlum ilk yarışta bana zorluk çıkartma lan. Öyle güzel. Güzel. Gaz kesme, gaz kesme. Güzel. Aferin, aferin. Hadi. Lan nereye girdin? Allah belanı versin.
Did we lose a biker?
Herife şey attım ya. Allah kahretsin seni. Geriye sar. Geriye nasıl sarıyoruz? Dur. Geriye sarmayı da öğrenmem lazım benim. Sar sar. Ne yapıyorsun sar. Şimdi buradan devam edelim. Tamam mı? Buradan A hangisi lan? Al yine aynısını yaptık. Hiçbir bok anlamadım bu geriye sarmadan. Birisi beni aydınlatsın ya. Tamam mı? Ha tamam anladım.
Hey, did we lose a biker?
Tamam anladım. Bundan sonra direkt baştan başlamaz şey yaparız. Geriye sarıp alırız. Çuvalladığımız yerde. Yoksa sıkıntı. Şurayı al, şurayı al. Allah kahretsin. Ben yine asistanları açayım. Kötü oluyor böyle.
Yavaş abi, ne yapıyorsunuz ya?
Pilot, what is that?
Burada geçtim geçtim geçemedim, bitti.
Wait, is that a wingsuit?
Ne yapıyor lan bu? Abi öldü lan adam. Ne yapıyor o? Az sektör. Lan şu an 8.
Final straight, and this kid is not stopping!
vitesteyiz ha. Hadi oğlum hadi hadi yaparsın. Ne yapıyor oğlum bu ya? Kaçıncıyım? Allah için kaçıncıyım? Oo tamam. İşte tecrübe. Gösteri ekibi özel kargoyla gönderildi. Tamam. Unigan Kosi diye bir araçmış. Ford sanıyordum. Ford herhalde o ya. Tamam güzel. Evet burada duruyoruz. Giriş yaptık diyelim.
What a race! <laughs> That was incredible! As a thank you from Horizon, you can keep the car.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.